Katil palyaçolar! Sizi bu dehşet festivalinde görmekten gurur ve onur duyuyorum. Buraya toplanmamızın bir amacı var. Ben Joker ve sizi buraya topladım çünkü dünyanın yeni liderleri olabilirim. Sevgili kötü palyaço kardeşlerim, hepinizin içindeki kötülükle birlikte dünyayı yönetme gücünü de elde etmiş olacağız. Nasıl mı?
Üzgün palyaçonun yapmış olduğu bu atom bombası dünyayı amansız bir hastalık ve yok oluşla ödüllendirecek bu bomba.
Zombozo bunu beğendi. <laughs> Kırmızı balon ister misin? Kırmızı renk olacak. Kan rengi olacak her taraf. <laughs> Hadi yapalım bunu. <laughs>
Palyaçolar Birliği de bu kötülüğe onay verdiyse hadi bakalım yapalım.
Hop dur bakalım yerinde Joker.
Sizin bu kötülüğünüzü durdurmaya geldik. Ben yaban arısı Enes.
Ben ise kara kedi fakir. Ve sizi yeneceğiz.
Ve sizi yeneceğiz.
Geç mi kaldık?
Çok geç kalmadınız, biz havalı girişimizi yaptık. Ve şimdi saldırı zamanı. Hop hop, tamam. Şimdi sizin aklınızdaki soruları teker teker yok etme zamanı. Fakir nasıl kara kedi oldu veya Enes nasıl bu güçlere kazandı? Gelin hep beraber öğrenelim. Bundan tam 2 saat önce Enes'le birlikte market alışverişindeydik. Ve Enes şimdi takip et beni. Sadece evimizin ihtiyaçlarını alacağız. Ekstra masrafa gerek yok çünkü paramız aşırı azaldı.
Ne yani şimdi ekstra ekstra çikolata, büyük çikolata almayacağız mı?
Yok oğlum, böyle şeyler almayacağız. O anda köyümüze palyaçolar saldırmaya başladı. Ay alamayız ki çok fazla. Kaç para ki bunun fiyatı? Şöyle.
Fakir!
Ne oluyor lan?
Fakir çabuk gel, bunlar ne?
Oğlum çikolata alalım diye rol yapıyorsan hiç şey yapma, bak burada kurabiye belki alırım.
Fakir bunlar da böyle geliyorlar.
Ne oluyor lan? Bu palyaçolar gerçekten korkunç ve iğrençtiler.
Abo bunlar da böyle.
Ne oluyor be, ne oluyor? Geldim Enes de. Aha bunlar ne?
Saldırın! <laughs>
Ne?
Saldırın, saldırın.
Allah dur dur. Silahları çıkar. Abo dur dur vurmayın.
Kime vuruyorsunuz siz ha?
Allah Enes yardım et kardeşim. Aa, kaç kaç. Bu korkunç palyaçolar ne? Alın bakalım şunu. Allah Allah. Şöyle asıl şuna bir sıksak. Aha buna mermi işlemiyor. Ay yürü alın bakalım şöyle. Ah, vur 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 kafalarına kafalarına vur. Allah sıkıştırdılar beni.
Gel buraya. Siz kime vuruyorsunuz ha?
Oha helal Enes. Nerede o palyaço?
Gitmiş fakir.
Aa gitmiş. Oğlum nereden çıktı bu korkunç palyaçolar? Burası normalde sakin sessiz bir şehirde.
Aynen ya, Allah Allah.
Neyse biz market alışverişimize devam edelim.
Ana fakir kim geliyor?
Ne? Kim geliyor oğlum? Ne oluyor be? Aa, ay bunlar. Aa kara kedi ve Uğur böceği.
Selam çocuklar,
Vallahi hiç sorma Uğur Böceği, daha yeni korkunç palyaçolar bizi saldırdı.
Evet, onları buraya kadar kovaladık ama asıl kaynaklarını bulamadık.
Ne? Sürekli gelecek mi bunlar?
Evet, bunu engellemezsek gelecekler ve duyduğumuza göre atom bombası yaparak bütün dünyayı amansız bir hastalığa yakalandıracaklarmış.
Ne? O zaman durdurmamız gerekiyor.
Bizimle bu işe gelmek istiyor musunuz gerçekten?
Ha, arkadaşlar ne yapalım, katılalım mı? Dünyayı kara kedi ve Uğur Böcek'le birlikte kurtaralım ve o katil palyaçolara karşı savaşalım mı?
Fakir bunu soruyor musun? Tabii ki de savaşalım.
Oğlum ne olur ne olmaz, ben örümcek ailesi ne derse onu yaparım arkadaşlar. Savaşın diyorsanız şu an yorumlara bir yazın ve beğeni tuşuna basın. Hayır savaşma, evinde otur diyorsanız arkadaşlar yorumlara iki yazın bakalım. Eğer yorum yazarsanız ekranda isimleriniz gözüküyor. O yüzden yorum yapmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Evet evet, 3 saniyeniz var. 3, 2, 1 ve 0. Enes ne diyorlar?
Tabii ki de savaşalım.
Kara kedi ve Uğur Böceği, biz bu halde mi savaşacağız? Yani normal insan halimizde sizin gibi güçlü değiliz ki.
Peki aynen doğru diyorsunuz. Hangi gücü istersiniz?
Kara kedinin yüzündeki gücü istiyorum. Kara kedi olmak istiyorum.
Ben de arı olmak istiyorum.
Arı mı? Var mı öyle bir şey?
Neyse ki onu da yanında getirmiştim. Var. Evet Enes, sen de arı olabilirsin.
İşte bu. Süper süper. Oo, işte bu. Aa Enes. Oy, çok iyi.
Bir mucize. Portal. Ha, işte.
Aa, gördün mü Enes?
Görmez olur muyum fakir?
Hadi bakalım portaldan içeri girelim. Haydi giriyorum. Aa, neredeyiz Enes böyle?
Fakir, sirkteyiz yani palyaçoların çok olduğu yerde.
Ay ana vay doğru. Bunlar ne böyle? Aa, savaşçılar. Oğlum bunlar balyozlarıyla bizi nasıl yok eder? Aha bu ne lan? Ana. Oo, tek atıyoruz. Hop ölün bakalım.
Fakir sen ön tarafı hallet, ben arka tarafa gidiyorum.
Tamam kardeşim.
Fakir görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Nereye? Ne yapıyorsun? Oha! O nasıl zıplamaktı be?
Buradayım fakir.
Ana gitti. Arkadaşlar şöyle hemen biz de atlayalım. Haydi bakalım biz de arkadaşlar şöyle hop indik. Aha. Ay. Şöyle nerede bunlar? Hop. Of be, tek attık. Başka var mı? Şunları bir toplayalım. Aa, orada da var. Şöyle hızlıca girelim. Gel bakalım. Hop. Aa, öldürdük bunu da. Aa, şurada da var. Hop. Gelin bakalım şunu. Al bakalım.
Aha bak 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 arıcık arıcık bana yardım gerek yok ya da. Ben şimdi bunları şöyle alın bak. Oy ne yaptım be. Hop alın bakalım.
Şimdi hop, al bakalım sen de şunu. En iyisi hiç uğraşmamak ve teker teker bunları şöyle cayır cayır yakmak. Hop, hepsini yaktık. Geberin bakalım. Allah, köylüyü de öldürdük. Şimdi geri çekilin bakalım, kapıyı kıracağım. Hop. Şöyle kıramadık. Şimdi kırılacak. Aha, kırdım. İşte bu. Buradaki gerçek palyaço değil. Tamamdır. Özgürsünüz köylüler. Çıkabilirsiniz. Şimdi sirkin içine. Buradaki. Ha, bu da ölmüş. Tamamdır. Hop. Hop. Atla. Atla.
Şimdi sizin sonunuz geldi. Hadi bakalım.
Nasıl durduracaksınız?
Tabii ki de Enes, Uğur Böceği ve Ha, neredeler?
Arkadaşları sanırım yok. <laughs>
Nasıl ya? Bizi bırakıp kaçtılar mı?
Fakir arkana bak.
Ne? Aa!
Sakın kıpırdarım deme.
Bir şekilde sen de sakın kıpırdarım deme.
Aa, vay be! Ama Enes? Sakın sen de... Aa!
Aa, çok iyiymiş oğlum. <laughs>
Ana!
Hayır, hayır.
Benim de seni öldürmem gerekiyor Joker.
Yapma, lütfen yapma. Eğer beni öldürürsen bu atom bombasının şifresini kimse söylemez sana.
Ha? Atom bombası şifresi mi?
Otomatik patlamak üzere ayarlandı. Şifre sadece ben biliyorum.
Ne söyle çabuk, yoksa söyle, yoksa seni var ya şöyle yok ederim ha. Hadi söyle bak sopalarım ha.
Aa, ölürüm de söylemem.
İyi madem öldürelim şöyle. Hop.
Allah! Tamam, söyleyeceğim, söyleyeceğim.
Ha? Balonu ateş ettim, sana ateş etmedim. Söyle şifre ne?
Şifre 55443.
Hemen gidelim ayarlayalım.
Evet fakir, çok az saniyemiz kalmış olabilir.
Kedi hızlı nerede nerede nerede? Aha buldum buldum, hemen şöyle şifreyi gir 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 gir. Laptopu kırdık şöyle şöyle çabuk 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 çabuk. Aha.
Ha, işlemi sonlandırıldı.
Aha işte bu, işte bu. Tamamdır. Şimdi hepsini hapse göndermek üzere polisleri çağırırız. Gönderelim hepsini hapse tıkalım, bir daha çıkmamak üzere. Bir daha bu kötülüğü yapmamak üzere sizi hapse atacağız. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi korkunç palyaço birliğini durdurduk. Ben Kara Kedi, Enes Arı, Uğur Böceği ve burada Kara Kedi olarak arkadaşlar dörtlü takım grubu olarak savaştık ve palyaçoların kötü işlerini sonlandırdık arkadaşlar. Kötü planlarını sonlandırdık. Daha fazla bu tarz bölümlerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar şu an beğen tuşuna basıp yorumlara 5 yazmayı unutmayın. Ve ekranda çıkan videoları tıklamayı, bir sonraki bölümümüzde neler olsun bunları da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Ekranda isimler var. Bunlar örümcek ailemize katılan dostlarımızın isimleri. Sizin de isminiz çıkması için abone olmanız yeterlidir arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.